Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Bugün Duhan'la beraber yine Hello Neighbor oynuyoruz. Sizin en sevdiğiniz oyunlardan biri arkadaşlar. Yeni bir tane mod bulduk.
Evet.
Modun adı neydi?
Hello Secrets.
Hello Secrets arkadaşlar. Küçük bir ev var böyle karşıda. Burası da bizim evimiz. Evet, başladık bakalım Duhan.
Başla bakalım.
Duhan daha önce denemiş, biraz oynamış ama ben bu sefer kendim bulmaya çalışacağım, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Yani görünüşü evi küçük gibi görünüyor ama bayağı zor bot.
Evet, yani biraz zor diyor. Bak şimdi şurada şöyle bir panolar var. Bu arada bizim komşu nerede? Bıyıklı.
Evin içinde o.
Bunun evinin kapısı bile kilitli oğlum. Dur bir zile basayım. Lan ne oldu?
Kilitli olsa bile camı kırarak girebilirsin ki.
Bak bak burada. Bak gördüm. O zaman kıralım. Bu arada o da evden çıkamıyor galiba. Kilitli kalmış o da oraya.
Çıkabiliyor.
Aa, çıktı şimdi. Ben camı kırdım diye çıktı. Yoksa nasıl çıkacak?
Evet.
Burada da pano var babacım. Bunları bir kapatalım. Ne işe yaradıklarını hiç bilmiyorum bu arada. Sadece deniyorum, tamam mı? Şimdi o panoyu kapattık. Bak burada jeneratör var bir tane.
Bak şurada evet.
Ona bir şey atsak olabilir aslında ama.
Sonra
Şimdi önce bir arabalara bakalım.
baba ilk şey lazım.
Bunda yok bir şey.
Ha, evet. İlk bizim aha.
Bak bunu da buldum. Tamam, bir tane buldum.
Kendi evimize gireceğim.
Bunu mu açıyor bu? Burayı mı açıyor?
Evet.
Tamam. Ha, bununla işimiz yok artık herhalde. Attım.
Baba sana bir tüyo vereyim mi?
Ver. Bu ne ya? Bu ne oğlum?
Ampul o, ampul.
Nasıl ampul bu?
Ampul o.
Aa, heh.
Baba tabloları elle.
Tabloları elleyeyim. Tamam, bir dakika.
Evet.
Bir şuraya bakacağım şöyle bir. Burada hiçbir şey yok. Buralara da bir bakalım ya. Belki çekmecelerden falan bir şeyler çıkar. Şimdi. Ulan ne oldu? Yine bir bug oldu bak. Oğlum.
Of.
Tablolara bakalım. Bak bu çalıştı. Çalışmasına çalıştı ama biz şimdi neyi açtık? Neyi açtık? Biz hiçbir fikrim yok ki benim.
Neyi açtın? O hiçbir şey işe yaramadı şu an.
Bence yaramıştır. Öyle olmaz ki.
Yaradı ama şeyleri kapattığın için internet şeylerini onları açarsan oluyor.
Tamam. Şimdi burada bir şey kalmadı, tamam mı?
Yok kalmadı.
Çünkü camlarda şey böyle çakmışlar.
Zaten camları, evet camları kırsak bile için atlayamayız oradan.
Tamam. Bizim komşu nerede? Az önce burada yürüyordu.
Evin, aha.
Bak. Oğlum neredesin?
Nerede o?
Sesi var, sesi var, kendisi yok. Al bir daha camını kırayım o zaman senin. Bak buradaymış, tamam.
Orada, orada.
Buraya geçemez herhalde. Genelde yoldan geçemiyorlar ya.
Yolun karşısına geçemiyor.
Şöyle bir etrafa bakacağım hızlıca, dur. Hemen koşarak.
Bak.
Bu açılmıyor. Geç. Lan.
Da.
Tamam bir dakika, bu gitsin bir eve gireyim, tamam mı? Ben çayımı bir yudumlayayım.
Ben de.
O da eve girdi.
Onu dışarı çıkart.
Onu ben bir dışarı çıkartayım, tamam mı?
Şöyle U dönüşü yap.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Bak çok yakınında ya.
Allah korktum lan.
<laughs> Korktum.
Bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum oğlum.
Ben korkmadım.
Ya nerede hemen <gasps> yapıyor?
Dedim çok yakınında diye.
Oğlum camdan atlayıp geldi.
Oha.
Bu ne? İyi de babacım o hiç evden çıkmıyor ve kapısı kapalı kilitli. Nasıl yapacağız bu bölümü ya? Bu nasıl mod?
Az önceki şeyi yap. U dönüşü yap. Biraz hızlı ol. Hemen çok bekleme.
Bir dakika. Bak hemen.
Gir baba. Gir. Yukarı yukarı yukarı.
Tam sessiz yürüyorum. Eğilerek yürüyorum. Dur.
Kapat kapıyı. Ne yapacağız şimdi burada?
Tablolara bak. Tablo.
Tablolar. Aa bak orada anahtar var.
İyi. Ama şey lazım.
Orada anahtar var. Bunlarda bir şey var mı?
Mıknatıs lazım. Sen yok yok.
Yok mu? Bir dakika gitti galiba.
Aa.
Oğlum kaldım burada, sıkıştı. Aa.
Aa.
Aa sıkıştım. Bak da kaldı. Gerçekten sıkıştım bu arada.
Şey var. Ah çıktı.
Ha dur indim.
Tamam. Baba merdiven.
Bunlarda bir şey yok.
Tiyo merdiven.
Dur.
Baba merdivene bakmaya ne dersin?
Aha. Dur.
Arabanın anahtarı.
Lan alamadım. Ay.
Baba tablo tablo.
Bak bu da döndü. O tablo da döndü.
Evet.
Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Burası yine kilitli değil mi?
Şimdi şeyi evet.
Çık dışarı. Çık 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 kaç. Kaç. Bu arabanın anahtarı galiba babacığım.
Bıyıklının, evet bıyıklının şeyini aç, tamam.
Bunu da atalım.
Maymuncuk şey evin bahçesinde evin arkasında bir tane kulübe var.
Maymuncuk. Bu nereye açıyor? Aa burada. Arka tarafta mı?
Bak burası.
Tamam. Bunu bir atalım.
Baba mıknatıs yakalandı.
Bak geldi galiba ya. Yakalandık. Neyse. Mıknatıs aldım oradan. Üst kattaki şeyi mi alacağız?
Evet. Evet onu çekeceğim.
Bak hemen atlıyor ya. Kardeş bir dur ya. Allah Allah. Bıyıklı. Cam yine tamir ettirmiş. Hemen tamirci mi çağırıyor? Ne yapıyor anlamadım ki ya.
Ölünce tamir ediliyor ya.
Gel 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 gel. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Çocuğum kapansana.
<laughs> Tabloyu alman lazım.
Ben yine sıkıştım burada. Kapat kapıyı.
Al anahtarı.
Tamam. Şimdi yeşil anahtar nereye açıyor? Onu bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Bak karşındaki kapıyı.
Şurayı. Ha. Dur bir sessiz yürüyelim şöyle. Dur dur. Gelmiyor değil mi? At bunu da buraya. Oğlum buradan çiçek çıkmış. Bu ne ya?
Levye.
Levye.
Levye yanındaki kapı, yanındaki kapıyı
Nice. Levye ile nereye açabiliriz ki? Tamam sessiz yürüyelim yine dur. Çok da zor değilmiş bu.
aç.
Biraz kolay gibi ya.
Sen öyle diyorsun da ilerleyen zamanları göreceksin.
Aa üst kata çıktık. Buraya gelemez artık herhalde.
Bak şurada tabanca var, onu al.
Nerede?
Üste üste bak bak.
Hah. Şimdi bir levyemiz var, tabancamız var, mıknatısımız var arkadaşlar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar izleyenlerin çoğu kanalımıza abone değil. Lütfen kanalımıza abone olup bize like atın. Videolarımıza like atın. Bu bizim için çok önemli. Hadi bakalım.
Şuraya gir.
Tablolarda hiçbir şey yok. Burada mavi anahtar, mavi kilit var. Buna mı gireceğiz?
Evet.
Terastayız. Bir de şemsiyemiz oldu. Şu an envanterim doldu.
Şemsiye.
Ha, mavi anahtar da orada.
Evet, şemsiyeyle.
Bir dakika atlayamadım. Düşeceğim şimdi ya.
Şemsiye. Şemsiyeye de gerek yok ki aslında. Heh, tamam.
Heh.
Al onu al.
Alınmıyor çünkü envanterim dolu. Neyi atayım?
Şemsiyeyi bildiğimiz bir yere at. Bir kenara koy.
Şuraya atayım işte, buradan gelir alırım yani, olmaz mı?
Evet, ihtiyacımız olursa gelir alırsın.
Tamam o orada dursun. Mavi anahtarı aldık, tekrar yukarı mı çıkacağım?
Evet.
Oğlum bu kamera koymuş her yere ya. Ne ara kamera dizdin hemen ya.
Orada.
<gasps> Yapıyor hemen.
Bak böyle yapıyor bak.
Nasıl?
<gasps>
Evet. Reis spor yapıyor burada. Biz burada uğraşıyoruz.
Baba gir gir gir.
Gir gir diyorsun. Şimdi arkamdan koşarak gelecek. Nasıl gir gir? Ama görmedi lan.
Ama gelmedi.
Ne?
Evet.
Nasıl ya?
Burada mıydım ben az önce?
Yok, şurayı açacaksın işte.
Ha, mavi anahtarla, tamam. Kapımızı kapatalım biz yine. Bak bu ne oğlum?
Sarı kilit.
Kilit var. Ne alaka ya? Bak
Aa, oyuncak evin anahtarı.
oyuncak sarı anahtar. Tamam, bunu alalım.
Oyuncak evin anahtarı.
Oyuncak ev nerede vardı? Ben görmedim ki.
Üstte bir yerde var. Üstte bir yerde ama daha çıkamaz.
Şimdi burada başka bir şey var mı? Yok. Ha, buraya kart istiyor babacığım.
Kar.
Nasıl çıkacağız buralara oğlum biz?
Baba ben ne yapmıştım söyleyeyim mi?
Ha.
O kartı bulamamıştım. Şuradan bak ne yapmıştım söyleyeyim mi?
He.
Aşağıdan koltuk almıştım. Ya hayır, sandalye almıştım. Çitin üstüne koymuştum. Sandalye koymuştum.
Buradan buraya mı?
Buradan buraya, ondan oraya atlamıştım.
Tamam öyle yapalım. Belki de yol budur yani.
Ama onu...
Lan lan lan.
Baba bir şey diyeyim mi?
Düşeceğim düşeceğim.
Ya.
Süpürgeyle çekti beni ya.
Baba bir şey diyeyim mi? Onu yaptım.
He.
Sonra içeri girdim. Aşağı indim, kartı buldum.
Kart nerede? Bana yerini söyle de ben senin gibi uğraşmayayım.
Unuttum. Ama dolabın içinde buzluk da olabilir. Buz şeklinde olabilir.
Şimdi. Oğlum envanterimde de yer kalmadı Duhan.
Ay, tabancayla sık işte.
Ha, çok mantıklı lan.
Evet.
Geliyor ama. Nasıl? Bahçedeydi bu az önce arkadaşlar. Nasıl içeride oldu ya?
Demek ki eve girmiş.
Al.
Uhu.
Al. Öyle havada asılı kalırsın işte.
On.
Şu an uçuyor. Al sana uçan komşu.
Uçmuyor, uçmuyor.
Al.
Baba şu kapının üzerinde.
Ah! Üstüme atlıyor.
<laughs> Gir, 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 gir.
Oğlum şey kapalıydı.
Baba şey değil o tuzakta yavaş, yavaş o şu an.
Sana güvendim.
<laughs> Yardır babişko.
Ya buraya da koltuk koymuşlar. Koltuktan geçemiyorum oğlum. Şimdi sen bana buraya gel dedin. Şuraya gel dedin.
Bak şu koltuğu almıştım ben.
Şu kapıyı da kapatalım.
Baba şunu almıştım. Arkandan aç bu koltuğu, aynen, evet.
Bu koltuğu mu almışsın? Ama şu an elimde yer yok benim. Bir dakika. Levyeyi de atacağım ya. Yapacak bir şey yok. Bunun üstüne mi koydun koltuğu?
Yok yere koy. Normal ama düz bir şekilde koymam lazım. Olacak galiba.
Sanırım.
Yok düz lazım baba.
Oğlum.
Baba süpürge. Süpürge.
Kurtulamıyorum şu anda. Lan.
Baba onu niye attın?
<laughs> Ya.
Ya sandalyede düştü ya. Ya ben deneyeyim mi?
Ya. Hadi sen dene. Tamam ben yapamayacağım galiba burayı.
Ben yaparım. Tabancayı at.
Ve levyeyi de yukarıda bıraktım ben.
Zaten levyeyle açılmıyor buralar.
E nasıl yapacağız babacığım? Biz içeri nasıl gireceğiz? Ha, yan tarafı kilitlemiş, şey yapmış, tamam.
Buradan. Atacak bir şeyim de yok elimde. Şuradan kutu alayım.
Al al. Oğlum bu küçücük bir ev basit gibi görünüyor. Bizi bayağı uğraştırdı yalnız. Bu arada oradan giremezsin.
Dedim.
Orada lavabo falan var.
Giderim.
Atlayamazsın babacığım oradan. Başka pencere bul.
Dur. Gel sen gel.
Başka da pencere yokmuş ki zaten. Girebileceğin tek yer orası şu anda. Başka yer yok zaten babacığım.
Ve sıkıştın. Sana dedim giremezsin diye. Diğer pencereyi dene.
Ya.
Sıkıştın oğlum. Tamam bırak yakalasın artık.
<laughs>
Geliyor. Kaç.
Oh my god. Oh my god. Oh. Bak sen orada bekle. Hiçbir şey yapma ama kıpırdama.
Bak sen az önce... Ha burada da mı varmış pencere? Tamam. Biz niye bir saattir zaten oradan girmişiz ki? Hep buradan girseydik keşke.
Evet. Kırıkmış zaten orası.
Şu an seni buraya çıktığını görmedi ha. Yani süpürgeyle çekmez.
Evet. Ama bahçeden görebilir galiba. Dur. Şu levyeyi atayım bir.
Onu bir şey yap. Onu çek, koltuğu düzgün koy babacığım.
Ya.
Durmuyor ki o da, sorun orada işte.
Dur yapacağım. Ya ama ben şuraya koyuyorum niye?
Tamam. Ha tamam süper oldu. Süper oldu. Geç babacığım. Lan nereye iniyorsun?
Yuppi.
İnme.
Oraya insek bir şey olmaz zaten.
Ha merdiven var zaten orada, tamam.
Evet.
Bak bakayım bir ona. Hiçbir şey yok bunlarda.
Bir şey yok.
O inilecek yere gir, belki onun içinde bir şeyler vardır.
Aa şunu al. Dur bak bak.
Bir de şey var, burada da çekmeceler var. Bir şey yok babacığım. Atlayabilir misin oraya? Aa şey anahtar.
Bak baba. Birinci çıkış anahtarını aldık.
Tamam bir dakika. O çekmeceye bakmadın.
Hangi çekmece?
Oğlum.
Aa! Allah tam.
Çekmeceye bakmadın, çekmeceye.
Çekmecede bir şey yok ki.
Ya bak yine de ya.
Lan.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ya.
Tamam yok.
Yok.
Tamam atla karşıya. Şu aşağıya in şimdi. İn oraya bakalım.
İşte buraya kart verip giriliyor.
O ne?
Oyuncak ayı.
Oyuncak var.
Baba zaten kartı alıp buradan çıkacağız. Öyle geleceğiz zaten işte.
Ha tamam. Şimdi aşağıdaki... Oğlum öleceksin. Aa ölmüyor mu?
Ha.
Alttaki.
Ha.
Tamam birini açtın. Diğerleri nerede peki?
Tamam. Ben birini daha bulmuştum diye hatırlıyorum.
Siyahlıyı mı?
Siyahlıyı bulamadım evet.
Tamam. Şimdi arkadaki odada başka... Biz o odanın içine girebilmiş miydik?
Dur bir ama girmediğimiz odalar da var daha.
Neresi mesela? Oğlum üstüne atladı resmen.
Baba ya.
<laughs> Üstüne atladı babacığım.
Oh!
Lan yine uçtun.
Yine bug, yine bug.
Tamam diğer anahtarları nasıl bulacağız şimdi babacığım?
Yani tam hatırlamıyorum o.
Ver bakalım bana.
Beyazdan bir tanesini daha buldum diye hatırlıyorum ama siyah bulamadım.
Şimdi bak şunun içine girdik mi biz?
Girdik. Maymuncuk aldık. Ay mıknatısı aldık mıknatısı.
Bir daha bakacağım. Buraya da tuzak kurmuş. Ya arkadaş göremedim ki ya. Bir sürü şey koymuş oraya.
<laughs>
Çekil şuradan. Bak şunu bence kapatıp bir şeyler yapmamız lazım.
Baba.
O ne içindi bu?
Şeyleri ellesene bir. Şu bak şunları kapattın ya elektrik panolarını.
Neyleri? He. Şu an kapalı hala bu. Bunu açmamışız ki.
Aç bir.
Açayım mı? E ne oldu şimdi?
Bilmiyorum. Şunu da aç.
E niye açtırdın o zaman?
Komşununkini.
E ne oldu şimdi oğlum?
Bilmiyorum.
Biz kendi evimizin üst katına çıkmış mıydık?
Çıktık ya.
Çıktık. Burada bir şey yoktu. Tamam. Ya oğlum burada bir sürü daha gizem olması lazım. Çünkü biz o tablolardan bile kapı açtık mesela. Onlar nereye açıyor?
Evet.
Alt kat falan olabilir mi?
Yok alt kat yok.
Emin misin?
Evet eminim.
Allah Allah. Baksana çünkü burada şey var. Şey girişi var ya.
Gir gir gir. Gir direkt.
Bak burayı mesela kırmızı anahtar açıyor.
Bak kırmızı anahtar lazım evet.
Ya oğlum duvardan yakaladı lan.
Duvardan geçti.
Arkadaşlar duvardan yakaladı bizi. Bu ne?
What?
Gel.
Orada.
Tamam gelsin bir tur gezdireyim onu. Ya sadece daha birini açabildik be. Bak bence o kapılarda da bir şeyler var.
Oy oy.
O kapıları nasıl açacağız? Kırmızı anahtar falan istiyor.
Bilmiyorum. Atla.
Bir gelse. Buralarda ne var? Kapalıymış burası ya.
Hiçbir şey.
Ben de giriliyor sandım oraya.
Aa!
Ya.
Ya. Arkanda baba. Değilmiş, gir. Gir gir.
Bak.
Bak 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 bak.
Ha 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 ha.
Aç aç aç. Aç da.
Oğlum.
3 3 3 aç. Al bak ikinci anahtar. Yuppi bak. Şu kapıları aç. Şu kapıları aç.
Duhan masadan şey yapamıyorum. Dur.
Masanın üstüne çık. Bak şurada da bir şey var. He bak şuraya gitmen lazım baba. Bak, evet ona.
Jeneratöre mi? Yani onu açmam mı lazım jeneratörü?
Evet.
O üst kattaydı.
Neyse bak dolaplara bak. Bak kart burada ama kart almamıza gerek yok.
Kart burada. Kartla işimiz yok ki zaten babacım artık.
Evet yok.
Zaten üst kata biz çıktık oradan.
Kartı sal, kartı bırak.
Şunlara bakacağım.
Bak elindeki şeyle aç. Bak şu çekmecelere bak.
Dışarıdaki kapıyı mı?
Aha aynen.
Lan kalksana. Çömmüşüm.
Ortayı açmadın ortayı.
Açılmıyor.
Ha. En altı aç.
Hiçbirinde bir şey yok gibi. Açılmıyor babacım. Tıklanmıyor.
İyi tamam boş ver boş ver. Kırmızı anahtarı nereden bulacağız?
Şimdi burada bizim keşfetme...
Bak bunlara bak.
Bak bak. Arkasında bir şey var.
Aa, tablo tablo.
Aa, tablo muymuş o?
Tüfeğini al, şu tablolara at bir şeyler.
Aha.
Aa, dur dur dur.
What the...
İlk şeyi aç. Dışarıdaki kapıyı aç, sonra gel buraya.
Bir dakika oğlum, buraya bir daha gelemeyiz bak. Şu mıknatısı atayım, mıknatısla işimiz yok. Şimdi yakalar bizi ya.
Buraya neden bir daha gelemeyelim?
Yakalar o yüzden.
İyi tamam. Yürü yürü.
Şimdi
Aç bunu.
şu kapıyı da kapatacağım. Tamam mı? Bir dakika.
Aa, siyah.
Aa. Siyah ne alaka?
Glitchli.
Aa.
Bitti oyun galiba.
Emin misin?
Ya siyah o siyah.
Bir dakika, ben nereden geldim buraya? Şimdi bir dakika, bizim o... Lan yürüsene, sıkıştı yine ya.
Eğil eğil eğil. Heh.
Heh. Çıkış kapısı bu muydu? Bak bu bunu açıyor galiba.
Evet. Yes. Bu da bunu oyun bitti.
Oyun bitti galiba. Yeee, ne yazıyor?
Yuppi.
Benim ilk modumu tamamladığınız için teşekkürler diyor.
Gir içeri içeri. Bitti. Mod bitti.
Ha bitti mi şu an? Ha, burada keşke bir şey olsaydı, bu kadar mı?
Evet. <laughs>
Bence güzeldi yine, eğlenceliydi ya.
Bence de güzeldi yani.
Bulmaca gibiydi. Biz eğlendik, beğendik yani modu.
Ben o anahtarı nasıl bulamadım ona hala şaşkın o.
Ya babam bulur işte. Baban nasıl buldu gördün mü?
<laughs> Ama o tabloyu ben kırdım.
Doğru. O da doğru. Haklı.
O da doğru.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Hello Neighbor videosunda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.